Bir noktaya tekrar dikkatinizi istirham edeceğim. İçtimai tekafülden bahsediyoruz. İçtimai tekafül dediğimiz şey, bir cemaati teşkil eden fertlerin maddi manevi birbirinin imdadına koşması demektir. Maddi manevi birbirinin elinden tutması demektir. Hakkı kaldırma hesabına maddi manevi düşmüş fertleri tutup kaldırması demektir. Bu topluluk içinde arızaların giderilmesi için müşterek hareket edilmesi demektir. Fert evvela kendine çeki düzen verecek. İçtimaimiz içinde o içtimaiye layık hüviyeti kazanmaya çalışacak. Arızalı bir fert olarak yaşamasına şahsen kendisi imkan vermeyecek. Müslümanlığı dinin emirlerini yaşama hususundan, Allah'ın karşısında inkiyatlarında derinlerden daha derin olacak, muhasebede derinlerden daha derin olacak, herkesten ve her şeyden evvel kendi kendini düşünecek. Fert evvela, ben bir topluluğa yardımcıyım, fakat kendime yardımcı mıyım? Veya hukuki tabiriyle evvela ben nefsimi korudum mu, kafamı korudum mu, dinimi muhafaza ettim mi, nefsimi de muhafaza edeyim. Binaenaleyh bidayette muhafaza edemeyeceğim bu üç muhafaza edilmemiş unsurla neslimi, vatanımı muhafaza etmem bahis mevzu değildir. Öyleyse vaadiyle orada meseleyi bitirdiğim, çok duyduğunuz misalle, ferdin hayat-ı içtimaiyedeki arızalar karşısında nasıl titiz davrandığı hususunu tebellür ettirebilecek misal arz edeyim. Fahri Kainat Efendimiz, kalplere bekçi koyan Fahri Kainat Efendimiz, herkes bu içten yasakçı karşısında günde birkaç defa serfuru ediyor. Günde birkaç defa hesabın derin endişesi içinde tir tir titriyordum. Böyle bir cemaat hazırlamıştı. Ve bu cemaatin halini topluluklarında kontrol ediyordum. Camide onları görüp gözetiyordum. Musallada vaziyetlerine bakıyordum. Bayramda teftiş ediyordu. Muharebeye giderken bir erkan harp olarak yine vaziyetlerine nigahban bulunuyordum.